Olay üstüne olay. Nasıl olur? 29 Ekim 2021'de Roblox'ta bir şeyler oldu. Daha buradan bakabilirsiniz. Ne oldu ben de bilmiyorum. Nasıl düzeltilir onu da bilmiyorum. Hesabıma gideceğim, bakalım neler olacak. Az önce ben de YouTube'da falan gezindim, baktım neler oluyor dedim. Ama açılmıyor Roblox. Ve yüklenme sıkıntısı da var. Mesela şuraya bir tıklayayım. Discover'a oyunlara bakayım. 2020'de kapatılacak deniliyordu 2020 yılında. Ama yalan büyük ihtimal. Şu anda 29 Ekim. Hatta göstereyim, şurada en altta yazıyor tarih. Yüklenmiyor be, ne oluyor? Yüklen. Olmuyor. Olmuyor. Bir şey olduğuna. Ne olabilir ki yani? Hiçbir şey yüklenmiyor. Oyun falan çıkmıyor. Ya hiç kimse online değil şu anda. Online'sa da gözükmüyor. Sohbet yerine giriyorum. Hayır ya, orada bir şey yok. Bir şuraya bir girelim. Umarım açar. Ben az önce YouTube'da gezinirken 5 tane yeni bildirim gelmiş Roblox hakkında. Korkuyorum. Ben 2019'da katıldım buna. Şu fotoğrafım bile gelmiyor. Şeyler yoluna gitmiyor gibi görünüyor. Biz incelerken sabırlı olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir de şuna tıklayalım. Buraya hiç tıklamadım. Ne olacak? Aha. Aktif. Birkaç saniye önce güncellendi. Güncelleme mi geliyor acaba? Neyse. Büyük oyuncu düşüşü. Hizmet kesintisi. Araştırma. Birçok oyuncu deneyimi etkileniyor. Bizi izlemeye devam edin. Tanımlandı. Temel nedeni dahili sistem sorunu olarak tanımlıyor ve düzeltme üzerinde çalışıyoruz. Kullanıcı internet sismar oyuncu.
İlk son 30 gün. Çözüldü, site çalışıyor. Araştırma bazı kullanıcılar Roblox'a bağlanma sorunuyla karşılaştı. Bu Türkiye'de mi oluyor sadece ya? 18 Ekim bu 19, bu da 19 Ekim. Ya Ekim ayında oldu bu. Daha dün akşam Roblox'a girmiştim ben ya. Nasıl olur? Yani ne yapacağız ki? Neyse. Şunu kapatalım. Herkes deneyebilir. Herkes deneyebilir. Herkes yapabilir bir şeyler. Ama yok. Yok. 2020'den bir video izledim ve 2021'de kapatılacak deniliyor ama büyük ihtimal yalan bir hesaptan yapılmış. Yani ya olmaz ya. Umarım 29 Ekim özel gün diye mi yaptılar acaba? Yoksa her 29 Ekim'de oluyor mu bu? Önceden de başka bir ayda ilk Jailbreak o ikinciydi. Map City falan olmuş. Ne olmuş anlayamıyorum. Hepsi eklenmiş. Acaba verilerimiz ele geçirilebilir mi? Ben bir sürü Robux yatırdım. Ondan da şu anda korkuyorum. Sağlam bana bir şey olur mu? Robux'um sıfır ama önceden bir sürü şey yaptım. O yüzden yeni hesap açmak istemiyorum. Umarım yarın düzelir ya da bu akşam düzelir. Neyse. Bay bay. Yeni bir bilgi görülürse yorumlara yazın çünkü yani çok önemli bir şey bu. Roblox hacklendi ya da banlandı. Yani yoksa kapatıldı mı acaba? Of, oyuna da giremiyorum. Yani oyun logosu bile gözükmüyor. Şurada arkadaşlarımın yani ya benim fotom yok. Onların kapak fotoğrafı yok. Benim kapak fotoğrafım yok. Umarım bir şey olmaz ya. Neyse, yeni bir bilgi olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Bay bay.